Herkese merhaba dostlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane serilerimizden biri olan Age of Civilization 2 1. Dünya Savaşı Osmanlı'da ikinci bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki bölümün özetini geçersek Avrupa'da kaybettiğimiz birçok toprağı geri almıştık. Ülkemizi yatırımla güçlendirmiştik. Teknolojimizi yükseltmiştik ve devletlerle iyi ilişkiler tutmaya çalışmıştık. Aynen yani. Bu da bir kanıtıdır ittifak olabilmemiz. Bununla da olabiliyoruz sanırım. Aynen. Ve videonun sonuna doğru da İspanya bize savaş ilan etti. Bugün İspanya'nın Afrika topraklarında şehit verdiğimiz 16.000 kişilik ordunun intikamını alacağız arkadaşlar. Bunun için hızlı bir şekilde arkadaşlar bir ordu kuracağım. Paramız sağlam. Hemen şöyle Marmara Denizi'nin ve Ege Denizi'nin oralardan basacağım. Oralar yüksek nüfuslu bence yani. Gebze özellikle. Gebze'de iyi ordu çıkıyor. Hemen devam edelim ordularımızı hazırlamaya. Büyük bir ordu hazırlayacağım. Çünkü daha Afrika'daki 3 toprağını alamadı 16.000 kişilik ordu. Bu onun ne kadar güçlü bir ordusu olduğunun kanıtıdır. O yüzden biraz büyük bir ordu basacağım. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma katılmayı yani abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hem atacağım videolardan haberdar olabilirsiniz. Hem de arkadaşlar bu videoların devamı çok hızlı bir şekilde gelir arkadaşlar.
Doğru diyor.
Lütfen arkadaşlar bir önceki videomu da izlemeyi unutmayın. Yorumlar kısmında büyük ihtimalle bırakırım. Eskişehir'de toplayacağım tüm ordumu. Eskişehir biraz ortada gibi geldi bana. Hatta şöyle bir şey yapalım. Böyle birkaç dayanak noktası bulalım. Mesela şurası, burası, burası, burası. Sonra hafiften bir Eskişehir'e doğru gitsin tüm ordular. Aynen. Şimdi hepsi birleşsin. Bakalım ordumuzun gücü ne kadarmış. 76.000. Bir de üstüne buralardan biraz basalım. Önemli. Çünkü büyük bir ordu topluyoruz dediğim gibi. Şöyle bir 100.000 aşmasını isterim. Gerçekler yani. Şuradan da basalım yeterli. Aynen. Bunlar da verince bakalım ne kadar olacak. Aynen 101.000 kişilik dev gibi ordumuzu gene Afrika'ya değil de arkadaşlar Afrika'ya mı çıkartsak? Aynen Afrika'ya çıkartalım gene arkadaşlar. Kahraman Osmanlı ordusu şu an ilerliyor. Artık arkadaşlar ekonomimiz o kadar güçlendi ki. Niye istiyorum benden askeri geçiş izni acaba? Ha, yok, ben <laughs> Birleşik Krallığa karşı askeri erişim vermem. Yani arkadaşlar artık 100.000 kişilik orduyu ekonomimiz kaldırabiliyor. Çok güzel bir haber.
Aa, aynı zamanda o da çıkartma attı. Nasıl olacak o iş arkadaşlar? <laughs> Vallahi bir mucize gerçekleşti. Aynı anda çıkartma attık. Nasıl olacak o iş? Ben bu işten hiçbir şey anlamadım biliyor musunuz? Sakın orada yapma yapma. Orası Atina, kutlu bir şehir. Aynen, yapma yapma. Aferin. 11.000 kişilik orduyla geldi şuraya. Hemen biraz ordu sayısını arttıralım buralarda. Savunmamızı delmelerine izin vermemeliyiz. Şurada da bas. Bu arada şurada da ilerlememizi sürdürelim arkadaşlar. Merak etmeyin, oradaki orduyu temizleyeceğiz de. Biraz zor olacak. Aynen, burada biraz zorluk çıkartıyorlar ama ya ama yapma işte. Nerede yaptın? Atina'da yapma da nerede yaparsan yap. Atina çok değerli bir topraktır çünkü. Büyük ihtimalle orada bir başarısızlık yaşayacağız. O yüzden ben şuradaki orduyu bir takviye edeyim. Aynen. Başarısızlık da yaşadık. Gene ikiniz de gidin ve gene basın buradan ordu. Aynen arkadaşlar, onun ordusunu çürüttük daha. Evet. Hemen hatta atağa da geçelim eldeki birlikte. Aynen, gitti ordusu. Güzel. Afrika'yı da aldık. O adamın ordusunu da bitirdik. Şuraya az sonra giderim. Şimdi şuraya bir çıkartma atacağım. Aynen, son toprağına da girdik. Güzel. Bu ordu şimdilik Atina'da beklesin yeni çıkartmalara karşı. Bunun ne yapacağı belli olmaz çünkü. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde ilerliyoruz İspanya topraklarında. İspanya'dan intikamımızı alacağız ama 19.000 kişilik ordu geliyor. At çıkartmayı ama çok kötü bir yere attın. Tamam. Evet, ordu sayıları gene dengelendi. Hemen hızlı bir şekilde atağımızı sürdürelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sessiz kalıyor. Nedenini anlayamadığım bir şekilde. Orada bir başarısızlık yaşadık. Bu bizi bozar ama. Tamam. Bozmazmış. Sen buraya gidiyorsun. Sen buraya destek veriyorsun. Sen buraya gidiyorsun. Aynen. Aynen öyle. Güzel. Sen şuraya bir 2013 ver. Sen de buraya bir ver şu kadarcık. Aynen. Fena dengelemedik ordu sayılarını. Şimdi burada 9000 var. Evet, bunun tamamını gönder ya, yok. Bunu böl ama. Bölünsün. Aynen arkadaşlar, İspanya ile daha sonra barıştırırız. Çünkü tüm ordumuzu telef etti. Hatta oraya bile bir ordu göndermeye <laughs> gücümüz kalmadı. Ben o zaman bir tık geri çekeceğim orduları. Sen de her ihtimale karşı gir şuraya. Vallahi şansımıza girmesi gereken yerlere girmedi. Ama şuraya da ordu böl birazcık. Siz de ilerlemenizi sürdürün. Yok, sürdürmeyin bir tur. Aynen, şimdi sürdürün. Allah Allah dedi genç Osman. Devam edelim hemen arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada arkadaşlar kanalıma katılmayı, yani abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Size elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum ama bu aralar sınav falan <laughs> yani biliyorsunuz zaten bir sınav olacak dediler, telaşa kaptırdılar. Şimdi olmadı. Yani biraz telaşlı işler oldu.
Hemen ordumuzu bölerek ilerlememizi sürdürüyoruz. Ama artık zorlanmaya başladık. Yani biraz zorlanıyoruz. Şu orduyu biraz böleceğim bu tarafa. Sen de şuraya bölün azıcık. Sen de buraya aynen. Bir saldırı yapsın bir tur. Aynen aynen. Şimdi buradaki iki ordu da aynı anda atağa geçsin. Aynen. Aha orada bir başarısız. Aha aldı Madrid'i. Tamam arkadaşlar artık bir barış deneyelim çünkü anamız ağladı. Şimdi arkadaşlar sizce toprak alalım mı? 59 yıldızımız var. Aslında var ya şu toprakta gözüm yok değil biliyor musunuz? Bak şöyle yapalım. Bir barış antlaşması sunalım toprak alarak. Eğer kabul etmezse bir de toprak almadan deneriz. Aynen. Şöyle bir barış antlaşması nasıl olur? Aynen şöyle. Madrid'e kabul etti lan. Güzel. İlk topraklarımızı almış olduk arkadaşlar böylece Endülüs'ten. Yani hiç beklenmedik bir şekilde Endülüs'e de çıkmış olduk. Bence de çok şaşırtıcı bir şey. 7900 verdi. 2100 basacağız. Hemen ordularımız birleşsin. Geriye 10.000 kişilik ordu kaldı o kadar ordudan. Ben nüfusumu yedim orduyu basmak için. Ama İspanya'yı da artık güçsüz devlet konumuna getirdik gördüğünüz üzere. Burada Fransa ile ilişkimiz iyice yükseldi. İttifak olmak için çok ramak gibi bir şey kaldı yani. Ama biri benimle ilişkilerimi kötü tutuyor. Eksi 81 ne lan? Avusturya ile ilişkilerimiz hafiften ve düşmüş. Bununla da iyi ilişkilerimiz aynen. Bununla da iyi. Vallahi arkadaşlar herkesle iyi ilişki tutmaya çalışıyorum. Nasıl olacak o iş anlamıyorum ama. Yakında da bir Avusturya Macaristan seferi gelecek. Bunlar barışı yapmış mı İtalya'yla? Hayır. Aslında var ya arkadaşlar. Eskiden bizim olan Libya'yı almak için bir fırsat elimize geçti ve biz bu fırsatı tepemeyiz. Şu an Libya'nın ana toprakları gitmiş ve güçsüz konumda. Aynen o zaman bize hemen bir ordu toplayalım arkadaşlar şu İtalya için. İtalya'nın çünkü Libya her zaman Osmanlı'nındı. Son zamanlarında kaybetti orayı. Yeniden Osmanlı'ya bağlayacağım orayı arkadaşlar. Çünkü her zaman Osmanlı olan yerleri bir bir geri alacağız. Zaten çok büyük bir ordu basabileceğini sanmıyorum. C ile şehirleri iptal ediyorduk aynen. Kapattım şehirleri. Hemen arkadaşlar güçsüz devlete savaşımı ilan ettim. Ve deniz aşırı toprağına savaşım, deniz limanı bulunan toprağını da çıkartmamı attım. Şurada büyük ihtimalle büyük bir ordusu olacak. Yok, o kadar da büyük değilmiş. Aha geliyorlar. Burası benim. Gidin Libya her zaman Türk'ün de Türk'ün kalmalı. Gelme. Almanya gelme. Aa, orayı unuttuk olsun. Hemen orayı da halledeceğiz.
Gelmeyin. Almanya kardeş gelme. Gelme Almanya kardeş. Buralar bizim. Geliyor ama. Kim engelleyebilir? Kim engelleyebilir Almanya? Aa, buraya gelme de. Hadi hadi. Hadi gel. Hadi buraya gelme bak. Buralar kötü ya. Bak bak. Hep Türk'ün olan yerleri bırak da bize kalsın Almanya kardeş. Ne? Heh, aferin bak. Ha bu kadar iş ya. Zor bir şey değil. Her zaman Türk'ün olan yerler Türk'ün kalsın değil mi? Hemen arkadaşlar son Libya topraklarını da alalım. Aynen. Oo, Almanya da buraya çıkartma attı 10.000 kişilik birliğiyle. Tüm topraklarını ilhak edebiliyor muyuz? Evet. Libya artık arkadaşlar ait olduğu yere geri dönüyor. Tarihi yeniden yazdığımız bu oyunda arkadaşlar Libya yeniden Osmanlı topraklarına döndü. Bu arada yüksek enflasyon var ülkede. 6.'lığa yükseldik. Çok güzel. Hemen iki orduyu da başkentimize gönderelim. Sonra asimilasyonları başlatmak için ordunun çıkmasını bekleyelim. Aynen. Hepsini başlatacağım. Aynen bir tur daha geçtik. Şunu da başlat. Endülüs'tekileri zaten başlatmışız. Bir de arkadaşlar şunları da yapalım. Yarım kalmışları. Ah. İtalya burası. İtalya. Aha barışı da yapmışlar İtalya'yla. Güzel. İtalya artık çok güçsüz bir devlet. Son sömürgesini de kaybetti İtalya. Aha orada bir yanlışlıkla az bastık. Olsun. İsrafsız oldu en azından. Şuradan devam edelim. Hepsini bitirelim arkadaşlar. Sonra sıkıntı çekmeyelim. Bu %90'larda kalanlar sonra artacak. Başımıza bela olacak yani. Daha önce tecrübesini yaşamış biri olarak. Arkadaşlar inşallah videolarım güzel oluyordur. Lütfen bunları yorum olarak atmayı unutmayınız. Diplomasimiz biraz kötü, bakalım. Benim diplomasi puanlarım nereye gidiyor? Dost medeniyet olmamızdan Japonya'ya gidiyor. Sonra da vasalımızın bulunmasından -1 gidiyor. Yani 0.-1, 0.-3, yani bir turda 4 tane gidiyor. Aynen biz şu an 5 her gün yani her tur 5 diplomasi puanı kazanıyoruz ama 4'ü gidiyor şunlara, şunlara yani en alttakilere. Bir tanesi de bize kalıyor. Bakın çünkü her zaman bir bir artıyor. Vergileri alacağım şimdi ve yeni bir ekonomik yatırım başlatacağım. Ekonomimize önem vermeliyiz. Çünkü ne olacaksa ekonomiden olacak. Diğer şeylerden hep umudunu kestim ben. Hemen arkadaşlar yeniden yatırımımızı başlattık.
Size de tavsiye ederim. İlk önce bir araştırma yatırımınızı yapın. Sonra böyle ekonomiksel yatırıma önem verin. Böyle ekonominiz arşa çıktıysa, 1 milyonları geçtiyse o zaman nüfusunuzu da yükseltin. Basabileceğiniz ordu sayısını yükseltmiş olur. Eğer arkadaşlar nüfusunuz yüksekse, ekonominiz düşükse bastığınız ordu sayısını kaldıramayabilirsiniz. Ama ekonominiz eğer yüksek olursa, mesela eğer ben her zaman ekonomiye önem veririm böyle oyunlarda. Bir kere arkadaşlar ekonomiyi çok fena abandım yani. Bayağı bir abarttım. 1 milyon 500 bini aştı. Sonra arkadaşlar baktım 600-700 bin orduyu basabiliyorum ekonomimi çökmeden. Hem de 20 binlik bir gelirim var. Ekonominin önemi de bu arkadaşlar. Basabileceğiniz ordu sayısını arttırıyor. Hemen devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanalıma katılmayı yani abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman sık sık video gelir ve bu videolardan ilk önce siz haberdar olursunuz. Devam edelim. Kaçar Hanedanı ne istemiş? Askeri erişim kime karşı? Aa, seninle ilişkimiz niye eksi 2'ye düşüyor ama? Niye? Person askeri erişim istiyor. Reddedelim. Hiç umurumda değilsin şu an. Gene istedi. 5612 altın karşılığında askeri erişim istiyor bu sefer de. Birleşik Krallığa karşı. Ama gerçi oğlum bu oyun baklı bir oyun. Bir şey olmayacak askeri erişim versek, o da doğru. Verdim gitti vallahi askeri erişim. Hemen arkadaşlar şöyle de devam edelim yatırımımıza. Son sürat devam ediyoruz. Orada arkadaşlar devletler birbirini yiyor. Hep ordu basıyor, nüfusunu bitiriyorlar, ekonomisini çökertiyorlar. Ben ise burada yatırım yapıp ekonomimi güçlendiriyorum. Yani arkadaşlar biraz böyle ters oynayacaksınız bu oyunu. Eğer barıştaysanız, eğer savaştaysanız savaşacaksınız. Yok işte eğer devletler barıştaysa komşu devletleriniz savaşacaksınız. <laughs> Eğer komşu devletleriniz savaştaysa da yatırım yapacaksınız. Çünkü komşu devletler güç kaybederken savaşta siz yatırım yaparak güçleniyorsunuz. Bu arada yukarıdakiler bitmiş. Haberimiz yok, ruhumuz duymadı yani. Hemen devam edelim. Bu arada altıncılığa yükseldik, güzel. Her bölüm yani biraz yükseliyoruz. Yani hızlı bir şekilde süper güç olma yolunda ilerliyoruz. Ama yetmeyecek ya. Yetmedi mi? Yetmedi.
Neyse bu kadar yeter zaten. Bir bakalım. Yani 411 bine kadar çıktı. Bu az bir şey değil. Bir de 450 bini zorlasa ne güzel olur. Zorlayacak mısın? Bu arada ateşkesin süresi doldu. Şöyle. İspanya'yla artık yani bize saldırabilir. Şimdi arkadaşlar, devletlerle olan ilişkim gene biraz bozulmuş ama diplomasi puanımız yok. Olsa bir şeyler yapacağım. Bu arada benim askeri erişimi var aynen. Girdin mi peki sen? Yok, daha girmedim. Vallahi arkadaşlar tüm dünyayla iyi ilişkiler tutmak istiyorum. Bu arada Almanya'yla müttefik olabiliyoruz. Güçsüz bir devlet değil ama güçlü bir devlet. Yani arkadaşlar ben anlamıyorum. Bunun ekonomisine ne oluyor? Ya oğlum bu en aşağı 600 binden aşağı olmamalı bunun ekonomisi. Koskoca Almanya nasıl oluyor da 488 bine kadar düşüyor? Bu arada herhalde teknolojide bize yetişiyorlar aynen. Bundan sonra yeni bir teknoloji yatırımı yapacağım. Yani birinciliği elden kaydırmayacağım. Bizden sonra Amerika Birleşik Devletleri var. Hemen şu yatırımımız da bitsin. Aynen bitti. Bakalım beşinciliğe yükseldik. Çok güzel bir haber. Tarihi gerçekten yeniden başlıyoruz. 12. başladığımız bu seriyi, ta Japonya'nın yerinden başladığımız bu seriyi şimdi 5. olarak sürdürüyoruz ve önümüzde Alman İmparatorluğu var. Gerimizde ise Fransa Devleti var ama şu an Fransa'ya 20 puanlık bir fark atmış durumdayız. O da yatırım yapıyor mu? Yok, yapmıyor. O da çünkü savaşta büyük ihtimalle. Kiminle? Amerika ile savaşta ama bu az bir şey değil. Amerika gibi bir devletle. Bakalım Amerika kaçıncı? Amerika ikinci ya. Senin hiç haddine mi Fransa? Hem de altıncısın, adam ikinci. 20 binlik kişilik bir ordumuz var arkadaşlar başkentimizde. Şimdi arkadaşlar kime saldırabiliriz? Yani bir bakalım. Cebal Şemmer Emirliği zaten bizim vasalımız. Avusturya Macaristan seferi atabilir miyiz acaba ya? Ne dersiniz? Hem bizden Romanya topraklarını aldı. Ondan intikamımızı da almış oluruz. Ama Almanya gibi bir devlet var arkasında. O yüzden biraz tırsıyorum yani. Yani Almanya az güçsüz bir devlet değil. Şu an ama bunun da askeri geçiş izni var. Ne zaman bitecek ona da bir bakabilir miyim? Aa, aşı aşı. 16 gün daha. Biz de ona kadar arkadaşlar şöyle bir Afrika'yı mı toplasak? Ne yapsak?
Yani şu ana kadar güzel ilerledik. Hatta Libya'yı daha kendimize bağladık. Bizim ana topraklarımız. Bu arada Mısır çok karışmış bir durumda. Bu nedir oğlum? Britanya Hindistan desen kendi kendine. Lan oğlum senin... Oha. Oğlum senin nüfusun 7 milyon değil miydi lan? Ekonomin de çökmüş. Nasıl oluyor o iş Britanya? What is anlamak? Aynen Pers'in de şurada 3252'lik bir ordusu var. Bak şurayı da almış ha. Var ya. Pers İmparatorluğu barış yapıp şurayı alsana ya. Orası bana lazım. Çok bak orası çok güzel. Al da barış yap. Hiç yani zorlama. Bu arada gerçekten Almanya'nın sağlam ordusu var. Bu orduya kim karşı koyabilir? Gördüğünüz gibi İngilizler karşı koyamıyor. Ama buradaki Alman sömürgesini bitirmişler. Buradakini de. Uf, ne yapsak şimdi arkadaşlar? Biz yatırımla mı dayansak yoksa fırsat mı kollasak? Ya da ikinci bir İtalya seferi mi atsak aslında var ya aynen. İkinci bir İtalya seferi atalım. Aynen öyle. İkinci bir İtalya seferini atalım arkadaşlar. Ondan sonra da ikinci İspanya Savaşı'na başlar. Endülüs'teki hakimiyetimizi güçlendiririz. Artık yani Endülüs'e yeniden çıktı İslamcı Türkler. Aynen öyle yapalım. O zaman arkadaşlar şimdi İtalya'ya çıkartma atmak için ordu toplayacağım. Buradaki asimilasyonların yüzlensin hemen. Hemen bitsin hepsi arkadaşlar. Bir daha başlatalım. 20 dakikayı geçmiş. Tamam. O zaman arkadaşlar şu asimilasyonları da başlatalım. Bir dahaki bölüme kalsın yani. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum zaten. Yani hava asimilasyonları da bitirelim. Bitirelim artık yani arkadaşlar videoyu. Çok uzun da olsun istemiyorum. 20 dakikayı geçmiş. Ben şunları da başlatıp bitirelim arkadaşlar. Lan oğlum hadi da seyircileri çok bekletmeyelim. Aynen Endülüs'te neredeyse hiçbir o tamamlanmamış. Libya'da da aynısı geçerli. Rodos'ta da bir daha başlatalım. Aynen hepsini de başlattık.
Arkadaşlar bence güzel bir bölüm oldu. Yani bu bölümün özetini geçersek Avrupa'da çok bir ilerleme göstermedik. Yani Doğu Avrupa'da. Batı Avrupa'da ise İspanya'nın bize savaş ilanının ve 16.000 kişilik ordumuzu Afrika'da toprağa vermesi üzerine ondan intikamımızı aldık ve gerçekten onun Endülüs'teki otoritesini bozduk. Sonra İtalya'nın güçsüzlüğünden yararlandık ve Libya bizim ana topraklarımızdan ve zamanında valilerimizle yönettiğimiz topraklar olan Libya'yı yeniden kendimize bağladık. Yani arkadaşlar bu bölümde arkadaşlar daha fazla yatırıma önem verdik. Bu arada barışı da yapmışlar ama Mısır Krallığı'yla daha bununla yapmamışlar, Birleşik Krallık'la. Yani arkadaşlar bu bölüm hiç fena geçmedi. Bu arada Birleşik Krallık gitgide çöküşe gidiyor. Belki artık yani Birleşik Krallık'a meydan okuyabiliyoruz. O yüzden arkadaşlar belki bir dahaki bölümde şu Kuveyt, Kıbrıs, şuradaki topraklarını alabiliriz diyecektim ama orayı zaten almış Pers İmparatorluğu olsun. Pers İmparatorluğu'yla da savaşırız gerekirse. Yani arkadaşlar bu bölümden bu kadar olsun. Bu tarz videoların devamı için kanalıma katılmayı, yani abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar atacağım videolar sıklaşır. Sağlıkla kalın ve hoşça kalın.